Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir yağlı çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Bu yöntem ile tel tel kat kat oldu. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir geçelim. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum. Daha sonrasında üzerine un ilavesi yapıyorum. Ele yapışmayan yumuşacık dokuda bir hamur olarak yoğuruyorum. Dilerseniz siz bir paket kabartma tozu da kullanabilirsiniz ama ben kullanmadım. Toplamda dört dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Lütfen sizler de kontrollü olarak ekleyin kıvamı bulana kadar. Daha sonrasında un serpmiş olduğum masanın üzerine hemen hamuru aldım ve kocaman yuvarlak bir beze haline getirdim. Şimdi birazcık un serperek hamuru büyütebildiğim kadar büyütüp açacağım. İster oklava ile ister merdane ile kolaylıkla açabilirsiniz. Hamuru güzel yoğurursak açmamız da bir o kadar kolay olacaktır. Ara sıra ters yüz yüzünü çevirerek güzelce büyütüyorum. Büyük boy fırın tepsisinden daha büyük olmasını istiyorum. Açmış olduğum hamurun yüzeyine yüz elli gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine bir çay bardağı kadar da sıvı yağını ekledim ve hamurun her tarafına gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. Burası çöreğimiz için önemli bir detaydır. Hamurun hiçbir yerinde kuru yer kalmamasını istiyorum. Güzelce her tarafını yağlamış olduğum hamuru ekranda gördüğünüz şekilde rulet ile kesiyorum. Hamurun etrafını bu parçalarla kesiyorum. Daha sonrasında da ortadan böyle daire olarak kesiyorum. Çünkü kenardaki katmanları kullanacağım. Kenarda kesmiş olduğum parçaları o yuvarlak kısma bu şekilde yerleştiriyorum. Bu sayede çöreğimiz daha böyle kat kat olacaktır. Hani böyle üç dört tane beze açıp uğraşmak yerine sadece bir tane kocaman beze ile güzelce bir yağlı çörek elde edebiliriz. Daha sonrasında şöyle tüm yüzeyini orta kısımda birleştiriyorum. Tekrardan tek bir beze haline getiriyorum hamuru.
Bir yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Eğer vaktiniz varsa burada üzerini bir poşet veya streçle kapatıp on on beş dakika bekletebilirsiniz. Ama ben hiç beklemeden direkt açma işlemine geçtim. Yağlı kağıdın üzerinde hamuru biraz büyütüyorum. Bakın hamurda bu şekilde kabarcıklar, baloncuklar oluştu ise o hamur gerçekten güzel olmuş demektir. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra yağlı kağıt ile birlikte fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Daha sonrasında bir tane yumurtayı e, hamurun ara katmanına sürdüğüm yağ kabının içerisine aldım ki o tabanda kalan yağları da kullanayım diye. Hamurun üzerine alıyorum ve fırça ile her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. E, yumurtaya pek aşina bakmayan arkadaşlarım var ise sadece yumurtanın sarısını da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında üzerine çatal ile çizik atıyorum. yüz seksen derecelik ısıtmış olduğum fırına göndereceğim. Fan ayarını açtım. Altı üst ayarı da açık. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Kontrollü olarak pişirelim. Altı da üstü de güzelce kızardıktan sonra hemen fırından aldım. Üzerini kapatıp bir beş on dakika bekletirseniz daha böyle yumuşacık olduğunu görürsünüz. Ben de hemen sizlere çöreği kopartarak hem yüzeyini hem iç dokusunu göstermek istiyorum. Yüzeyi pul pul dökülen, ara katmanları böyle tel tel olan harika bir yağlı çörek oldu. Sadece bir bezeden yaptık gördüğünüz gibi. Bu yapım tekniği ile mutlaka kolaylıkla sizler de deneyin derim. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet bal olsun diyorum. Eğer farklı görüşleriniz, önerileriniz var ise bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşebilmek için ise kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımı ve videomu da tüm sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.